Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Simple Present Tense, geniş zaman konusunu göreceğiz. Şöyle birkaç tane fiil yazdım buraya. Like, sevmek fiili. Work, çalışmak. Drink, içmek. Have breakfast da kahvaltı yapmak fiili. Şimdi biz bunları cümle içinde şu şekilde kullanırız. Örnek verelim. Mesela I like, ben severim. Yine I work, ben çalışırım. I drink, ben içerim. I have breakfast, ben kahvaltı yaparım. Bunu diğer öznelerle de kullanalım isterseniz şöyle. Mesela şu şekilde deriz. I like, ben severim. Diyelim ki you work, sen çalışırsın. We drink, biz içeriz. Yine they have breakfast, onlar kahvaltı yapar. Cümlelerimizi tamamlayalım. Cümleyi tamamlayalım şu şekilde. Mesela I like e, chocolate diyelim. I like chocolate. Ben çikolata severim ya da çikolata seviyorum. Bir geniş zaman ifadesidir. You work at a company. Sen bir şirkette çalışırsın. We drink milk. Biz süt içeriz. Yine they have breakfast at home. Onlar evde kahvaltı yapar. Yani İngilizce'de geniş zaman bu şekilde oluşturulur. Önce özne, arkasından fiil kullanılır. Bilmemiz gereken bir kuralımız var. Bu da eğer bir cümle he erkekler için, she bayanlar için, it erkek ve bayan kullanılmayan durumlar için olduğunda veya tekil bir isimde fiillerin sonuna, bakın bunlar sadece bunlar kullanıldığında fiilin sonuna S veya E S eki gelir. Bu geniş zamanın en önemli kurallarından birisidir. Şu ek geldiği zaman cümlenin Türkçe çevirisinde bir değişiklik olmaz. Sadece bir kural olarak bilelim. Şimdi bu fiillerimizi şöyle tekrar yazayım. Like, sevmek, work, çalışmak, drink, içmek, have breakfast, kahvaltı yapmak. Bakın bunları bunlarla kullandığımızda he dediğimizde he like e, demeyiz. Bu he kullanıldığı için sonuna s eki gelir. Yine anlamda bir şey. O sever.
Yine mesela work kelimesi she ile yapalım. She work demeyiz. She works olur. Yani o çalışır. It, bir kediden bahsediyor olalım. It drinks. O içer. Yine bilmemiz gereken bir şey, eğer have fiili varsa cümle içinde buna has olmaz. Yani şu şekilde değil de bu tamamen değişiyor. Sadece bunun için geçerli. Bu da has olur. Bunu da bir isim olarak yapalım. Mesela Ali diyelim. Ali has breakfast. Ali kahvaltı yapar. Cümlelerimizi tamamlayalım. Mesela he likes, he likes tea. O çayı sever. Ya da she works yine diyelim at a company. O bir şirkette çalışır. It drinks milk. O süt içer. Ali has breakfast at home. Ali evde kahvaltı yapar. Gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevrilende bir sıkıntı yok. Aynen olduğu gibi çeviriyoruz. Sadece bilmemiz gereken he, she, it ya da tekil bir isimde fiillerin sonuna S takısı geliyor. Yalnız şöyle bir bilmemiz gereken bir şey daha var. S takısını gelişi güzel kullanamıyoruz. Bunun belli bir kuralı var. Şimdi onu anlatalım. Evet, kuralımız basit. Şöyle diyelim, birinci kural, kural olarak şöyle bir yazalım. Eğer bir fiilin sonu, bakın şuraya yazıyorum, fiilin sonu, bakın S, S H, C H, X ve O ile, O harfleri ile bitiyorsa fi, fiilin sonuna, bakın fiilin sonuna ne ekleriz? Sadece E, S eklenir. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane <coughs> fiil yazayım şuraya. Mesela pass fiili, geçmek. Wash fiili, yıkamak. Catch fiili, yakalamak. Fix fiili, tamir etmek. Yine do fiili yapmak. Eğer biz bunları I, you, we, they ile kullansak bir sıkıntı yoktu. Mesela I pass, you wash, we catch ya da they fix ya da Ali and Mehmet do desek bir sıkıntı yok. Eğer fiillerimizi he, she, it ile kullandığımızda şöyle fiillerin sonuna bakıyoruz. Bakın fiilin sonu ne ile bitmiş? S. Yani şu kuralımız. Fiilin sonu ne ile bitmiş? S H. Şuradaki. Fiilin sonu ne? C H. Şurada. Fiilin sonu X ile bitmiş. Fiilin sonu O ile bitmiş. O zaman biz bunları he veya she ile kullandığımızda şöyle olur. Mesela he pass ne olur? He passes. O geçer.
Yine mesela ne diyelim? She wash, yani ne deriz? She washes. O yıkar. It, yine bir kediden bahsediyorlar. It catches. Bakın ne? S takısı geldi. O yakalar. Yine mesela kişi, tekil bir kişiden mesela my father diyelim. My father, babam. Fix, tamir etmek. Fix, fixes, tamir eder. Yine bir isim kullanırım. Ali yapar dediğimizde Ali does. Ali yapar. Cümlelerimizi tamamlayalım. Şöyle diyelim. He passes the exams. O sınavları geçer. She washes her car. O arabasını yıkar. It catches mice. O fare yakalar. My father fixes the car. Babam arabayı tamir eder. Ali does his homework. Ali ödevini yapar. Bu bizim birinci kura-, kula-, kuralımızdı. Şimdi şöyle ikinci kuralımız daha var. Şöyle. Yine bakıyoruz. Şöyle yazıyorum. Fiilin, fiilin sonu Y ile bitiyorsa ve bakın Y'den bakın Y'den önce, burası önemli, sessiz bir harf varsa, bakın sessiz bir harf varsa Y atılır. Bakın Y atılır. I, E, S eklenir. Bakın ne ekliyoruz? Y'nin yerine I ekleyip sonra S takısını ekliyoruz. Bunlarla ilgili birkaç tane fiil yazın. Bakın study, ders çalışmak ya da eğitim görmek. Cry, ağlamak. Fry, kızartmak. Try, denemek fiilleri. Mesela bu böyle olsa da I study, ben çalışırım. Ya da you cry, sen ağlarsın. We fry, biz kızartırız. They try, onlar dener olurdu. Bir sıkıntı yok. Ama eğer biz bunu he, she, it ile kullanıyorsak o zaman bu kuralı uyguluyoruz. Bakın Y harfi var. Y'den önceki harf sessiz. O zaman Y harfini atıyoruz. Ne yapıyoruz? I, S ekliyoruz. He studies. Mesela she dediğimizde Y harfi, Y'den önceki R sessiz bir harf olduğu için Y'yi attık. Yerine I ekleyip S takısını getirdik. She cries. O ağlar. Diyelim ki bir fritöz olsun bu. Ondan bahsediyorum. It fries. O kızartır. Yine kişi olsun, tekil bir kişi. Ali. Bakın Y. Y'den önceki harf sessiz. Y'yi atıyoruz. Ne ekliyoruz? I, E, S dediğimiz eki ekliyoruz. Ali tries. Yani Ali dener. Cümlelerimizi tamamlayalım. Diyelim ki he studies English. O İngilizce çalışıyor ya da eğitimi görüyor. She cries a lot. O çok fazla ağlar. It fries potatoes. O patates kızartır. Ya da Ali tries to help. Ali yardım etmeyi dener.
Gördüğünüz gibi kuralımız bu. Sadece he, she, it'te bu kural geçerlidir. Türkçe çevrilerinde herhangi bir anlam değişikliği olmuyor. Bu kural sadece olumlu cümlelerde geçerlidir. Sadece olumlu cümlelerde. Sadece olumlu. Olumsuz ve soru cümlelerinde bu kullanılmıyor. İkinci dersimizde olumsuz ve soru cümlelerini anlatacağız. Orada da tekrardan bu konulara değineceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Simple Present Tense, geniş zamanla ilgili bazı örnek cümleler yazdım. Az önce anlattığımız kuralları bu örnek cümleler üzerinde değerlendirelim. Birinci cümlemize bakalım. I play football on Sundays. Pazar günleri futbol oynarım. Burada I dediği için play yalın halde kullanmışız. Aynı cümleyi he ile kullandığımızda e, he tekil bir ifadeydi. Play, daha önce anlattığımız kurala göre bir fiilin sonu y ile bitiyorsa, y harfinden önce sessiz bir harf varsa y atılıp yerine I S ekliyorduk. Ama bakıyoruz sonu y ile bitmiş, tamam, ama y'den önceki harf sesli bir harf olduğu için bu kurala uymuyor. Bu durumda sadece S ekini getiriyoruz. Ne oluyor? He plays football on Sundays. O pazar günleri futbol oynar. Bu cümlemizde ne diyoruz? We get up early. Biz erken kalkarız. Ee, bunu she tekil ifadesinde kullandığımızda e, ne olur? Fiillere s takısı geliyordu. Bakıyoruz. Burada s takısını genelde şu iki kelimeden oluşan fiillerde sona değil, genelde ilk fiile buraya bırakılır. Şu şekilde gets up olur. She gets up early. Bu cümlemizde they go swimming. Onlar yüzmeye gider. They olduğu için fiil yalın olarak kullanılmış. Ee, ama Ali tekil ifadedir. Ali dediğimiz zaman sonu o ile bittiği için daha önce anlattığımız kuralda S, S, H, C, H, X ve O ile biten fiillerde sona S geliyordu. Burada da sonu O ile bittiği için ve tekil bir kişiden bahsettiğinden buraya E S eki gelir. O zaman ne olur? Ali goes swimming. Ali yüzmeye gider. Bu cümlemizde the children, çocuklar. Bu çoğul bir ifadedir. The children watch T V. Çocuklar televizyon izler. Çoğul bir ifade olduğu için fiil yalın olarak kullanılmış. Ama onu tekil bir ifade olan he ile kullandığımızda watch, watch fiilinin sonu C H ile bitmiş. Anlattığımız S kuralının birinci kuralına göre sonu C H ile bitenlere E S eki geliyordu. O zaman ne oluyor? He watches T V. O televizyon izler. Bu cümlemizde we enjoy parties. Enjoy sevmek, hoşlanmak. Ne diyor? Biz partileri severiz. Enjoy fiili we olduğu için yalın kullanmışız. She tekil ifadesinde enjoy, bakın burada da sonu y ile bitmiş ama y'den önceki harf o sesli bir harf olduğu için o y kuralı burada uygulanmıyor. O zaman S eki geliyor. She enjoys parties. O partileri sever, hoşlanır anlamında.
Bu cümlemizde I stay at a hotel. Ben bir otelde kalırım. I dediğimiz için stay kalmak fiili yalın kullanılmış. Bakın burada tekil bir ifade, tekil bir kişi ismi Ahmet. Ne demiş? Ahmet stay. Sonu Y ile bitmiş fiilimizin ama Y'den önceki harf yine sesli bir harf olduğu için o Y kuralına uymuyor. Normal S eki geliyor. Ahmet stays at a hotel. Ahmet bir otelde kalır. Şöyle şu cümlemizde a dishwasher, yani bir bulaşık makinesi. Bu bir tekil ifadedir. Yani it bir makineden bahsediyor. Tekil bir bulaşık makinesi. Wash yıkar. Ne yıkar? Plates, tabakları. O zaman tekil ifade olduğu için sonu da S H ile bittiği için buna ne gelir? E S eki gelir. A dishwasher washes plates. Şöyle şu cümlede bakın. An eagle bir kartal. Fly fast dediğimizde an eagle bu tekil bir ifadedir. Tek bir kuştan bahsediyor. O zaman ne olur? Bakın fly sonu y ile biten bir fiil. Y'den önceki harf L sessiz bir harf. O zaman Y kuralına uyuyor. Y harfini atıyoruz. Yerine I, E, S ekliyoruz. O zaman cümlemiz ne oluyor? An eagle flies fast. Bir kartal hızlı uçar. Gördüğünüz gibi Simple Present Tense'te bazı örnek cümleler yazdık ve S kuralını tekrar burada değerlendirdik. Unutmuyoruz, S kuralı sadece olumlu cümlelerde geçerlidir. Olumsuz ve soru cümlelerinde bu kural uygulanmıyor. Bir sonraki dersimizde olumsuz ve e, soru cümlelerini işleyeceğiz. Orada tekrardan buna değineceğiz.